Üç sınıf insan şirke düşmüştür. Üç. Çekiyor. Üç sınıf. Bir, parlamenterler. Kimdir parlamenter? Şirk meclisine giren milletvekili olarak. Büyük Millet Meclisi dedikleri meclis var ya, işte o meclisin kapısından içeri giren, milletvekili olarak giren, kim olursa olsun, ister Demirel olsun, ister Ecevit olsun, ister Erbakan olsun, ister Lütfi Doğan olsun, ister Hasan Mezarcı olsun, ister İsmail Coşar olsun, hepsi müşrik. Söyleyin, kurtarmaya çalışın. Kim olursa olsun. Keza bunlara oy veren, sandık başına gidip bunları destekleyen, parasıyla, maddesiyle, arabasıyla bunlara oy veren, teşvik eden, tahrik eden herkes müşrik. Müşrik olmuştur. Tağut olmuştur. Bu da tağut, tağutu destekleyenler de tağut. Üç, şu adam. Bunlara müşrik demiyor.
Diyemeyen birisi diyor ki bunlara nasıl ben kalkar da müşrik derim? Bunlar hakkında verilen şirk fetvası doğru değildir. Binaenaleyh ben bunlara müşrik diyemem diyorsa bu üçüncü adam da müşriktir. Ve misal-i ahar Arapçası Ziyaetün el-Kutsi El-Müslimül Hak isimli kitap. Kim buna kafir demezse ve kim buna yardımcı olursa böylelerine ne olur? O da kafir olur. Niye? Tağutu destekleme tağut. Ve on üç kişi söyleyin, İslam alemini ötesini berisini gezmeye gerek yok. Şu eserler incelesinler. on üç eser. Bu kitabı yazan sanki benden almış. Ben de beşinci Beyyine'yi yazarken sanki bundan almış. Halbuki ne ben bunu tanırım, ne bu beni tanır. Buyurun. Aklınızı başınıza toplayın. Bu on üç kişinin eserini incelesinler. Başka tarafa gitme lüzum yok. Onun için biz son bir yazıda söyledik. Kim bunlara müşrik demiyorsa kendisi müşriktir. Arkasında namaz olmaz.
Bu belgeselimizin konusu Said Nursi ve risaleleridir. Amacımız Said Nursi'nin ve risalelerinin iç yüzünü sizlere göstermektir. Said Nursi ve risaleleri taraftarlarınca kutsal olarak ilan edilmiş, halka da böyle lanse edilmiştir. Nurcular için Said Nursi'nin kutsallaştırılması pek de zor olmamıştır. Çünkü insanların çoğu okumayı ve araştırmayı sevmez. İşte bu nedenle Said Nursi ne diyor, bu dedikleri İslam'a aykırı mı ya da uygun mu diye bir araştırmaya girişilmeden Said Nursi kutsal adam ilan edilmiştir. Din büyüğü olarak görülen bir adamın çok reklamı yapıldığında artık o kişiye taraftarlarınca bir tür dokunulmazlık zırhı giydirilir ve o kişiyi eleştirenler sapıklıkla ve iftiracılıkla suçlanır.
Hatta Said Nursi ve benzerlerine toz kondurmayanlar arasında kendini tevhide nispet eden kişiler de vardır. Aslında bu bir hastalıktır. Sadece çok reklamının yapılmasından dolayı Said Nursi ve benzerlerinin isimleri insanların bilinçaltlarında yer etmiştir. İslam dışı fikirler kimden gelirse gelsin onlara karşı koyulmalıdır. Bunlara bile bile karşı koymayanlar imanlarını gözden geçirmelidir. Sonuçta İslam dininin kutsalları bellidir. Bir adam düşünün ki son peygamberden ve İslam dininin tamamlanmasından sonra ortaya çıksın ve bana Allah tarafından bir kitap yazdırıldı deyip hem kendini hem de kitabını kutsallaştırmaya kalksın. Bu adam hakkında ne düşünürdünüz? Herhalde bütün hakaretleri ona sayardınız. İşte Said Nursi eliyle yazdığı kitabı Allah'a nispet edip bunun kendi iradesiyle değil de Allah tarafından kendisine yazdırıldığını, risalelerinden ve kendisinden Kur'an'da övgüyle bahsedildiğini, Hazreti Ali başta olmak üzere asırlar önce yaşayıp çoktan dünyadan göçmüş olan bazı şahsiyetlerin risalelerini övdüğü iddiasındadır. Bu İslam ve akıl dışı iddialardan birçoğu Said Nursi'nin risalelerinde mevcuttur. Bu belgeselde bunları işleyeceğiz. Nur risaleleri materyalist akımların kuvvetlendiği, halkın dini inanç ve duygularıyla kavgalı, dayatmacı bir yönetim döneminin ürünüdür. Bu dönemin, Said Nursi'nin birçok kişinin gözünde bir kahramana, mücahide dönüşmesinde payı büyüktür. Din ve din terbiyesi ihmal ve terk edilince, bu boşluk birçok acayip akımla ve tahsilsiz ve ilimsiz din adamlarıyla doldurulmuştur. Said Nursi de bu tahsilsiz ve ilimsiz adamlardan biriydi.
Mevlid kasidesi okumak, Kur'an ve sünnette izine bile rastlanmayan bidatlardan biridir. Mevlid-i Nebi'yi kutlayan bazı insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetinin onların kutlamalarında hazır bulunduğuna bile inanmaktadırlar. Bir takım insanların ihdas ettikleri bu kutlamaları yapanlar, İsa aleyhisselamın doğum gününü kutlayan Hristiyanlara benzemiş olurlar. Her kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününü bayram edinirse, bilsin ki ümmetin ilklerinden hiçbir kimse bunu yapmamıştır. Mevlid kutlaması bidatının son yıllardaki yeni boyutunu teşkil etmektedir. Bu bidat özellikle Türk İslam toplumu içerisine öylesine bulaştı ki, sanki dindenmiş gibi kandil gecelerine, cenaze, sünnet ve bir takım merasimlere artık tamamen yerleşti. Son günlerde doğum günü kutlamaları, kutlu doğum haftasına ve hatta kutlu doğum ayına kadar ulaştı. Sonuç olarak şu söylenebilir ki, doğum günü kutlaması, Mevlid kandili ve kutlu doğum haftası etkinliklerinin İslam dini içerisinde hiçbir yeri bulunmamaktadır.